Yeni yıllık sürgünlerin hangisinin tepe uç vurumu yapılmalı, hangisine yapılmamalı, kökten alınıp alınmamalı, bunları işliyoruz. Bu gelişimini tamamlamış ana dal üzerindeki obur bir yeni yıllık sürgün. Bunu uç vurumu yapabilirsiniz. Nasıl? Dışa doğru bir göz bırakarak bakın. Vurumunu yapıp bu gözden tekrardan dışa doğru bir sürgün teşvik edip diğer geri kalan üçte ikilik kısmını da meyveye teşvik edebilirsiniz. Ama şu şekilde yeni yıllık küçük kılçık diye hitap ettiğimiz sürgünlerin uç vurumu yapmanıza gerek yok. Nedeni seneye bu şekilde meyve gözü taşıyan küçük sürgünler haline gelecektir. Şöyle göstereyim. Bakın hepsinde meyve gözü var. Gelişimini tamamlamış sürgünlere uç vurum yapabiliriz ve dışa doğru bir dal teşvik edebiliriz. Alt kısmında meyveye teşvik edebiliriz. Ama kılçıklara vurmamıza gerek yok. Bu şekilde göz taşıması için seneye anlatmaya çalıştım bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.